Gaziantep tribünlerinin unutulmaz isimlerinden taraftarların sevgilisi Amigo Hacı olarak bilinen Aziz Kısacık, bir süredir mücadele ettiği hastalığa yenik düştü. Uzun süredir tedavi gören ve son olarak kemoterapi sürecinde olan Kısacık, bugün öğle saatlerinde tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Vefat haberi Gaziantep'te ve futbol camiasında derin bir üzüntüye yol açtı. Tribünlerdeki coşkulu tavrı ve takıma olan bağlılığıyla tanınan Amigo Hacı, yıllarca Gaziantepspor ve Gaziantep FK maçlarında takımı için taraftarları ayağa kaldıran isim olmuştu. Gaziantep Valisi Kemal Çeber, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda taziye dileklerini şu sözlerle ifade etti. Gaziantepspor'umuz için tribünlerde coşkuyla şehrine sahip çıkan kardeşimiz Aziz Kısacık, maalesef Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve tüm Gaziantep FK camiasına başsağlığı diliyorum. Başımız sağ olsun.